Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Türkçe ders kitabımızın sayfa 228'de başlayan Mustafa Çiftlikte metninin işlenişi yer almaktadır. Konu sorusuyla başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir çocukluk anısını araştırınız. Bunu sınıfta arkadaşlarınıza sununuz. Ben de size Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluğuyla ilgili bir anısını paylaşmak istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün Kemal adını alma hikayesi. Bir gün matematik öğretmeni Mustafa'yı yanına çağırdı. Oğlum, senin de ismin Mustafa, benim de. Bu böyle olmayacak. Arada bir fark bulunmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun. Ve Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal adı bu şekilde matematik öğretmeni tarafından verildi. Kemal ismi olgun anlamına gelmektedir. Sizler de başka anılar araştırıp sınıfta arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Mustafa Çiftlikte metnini okuyalım. Mustafa Çiftlikte. Ali Rıza Efendi öldüğünde Zübeyde Hanım henüz 27 yaşındaydı. Parası yoktu. Kocasının emeklilik maaşı aileyi geçindirmeye yetmiyordu. Zübeyde Hanım ne yapacağını bilmiyordu. Çocuklarını okutmak istiyordu ama parası olmadığı için okutamıyordu. Karınlarını bile doyurmakta güçlük çekiyorlardı. Kardeşi Hüseyin Ağa'nın Selanik yakınlarında bir çiftliği vardı. Hüseyin Ağa onları bu çiftliğe davet etti. Zübeyde Hanım çocuklarını okutmak istediği için çiftliğe gitmek istemedi. Fakat geçim sıkıntısı artınca çocuklarını alarak bu çiftliğe yerleşti. Böylece Mustafa ve kardeşleri okuldan uzaklaşmak zorunda kaldılar. Hüseyin Ağa iyi, yiğit ve cesur bir adamdı. Mustafa'yı çok sevdi. Onu yiğit ve cesur bir erkek olarak yetiştirmek istedi. Mustafa okuldan ayrıldığı için çok üzgündü ama kısa bir süre sonra çiftlik hayatına alıştı. Temiz hava, iyi beslenme, bol spor ona çok iyi geldi. Mustafa çiftlikte atlara bakıyor, tavukları, koyunları, keçileri, inekleri besliyor, çiçekler yetiştiriyordu. Özellikle ata binmekten çok hoşlanıyordu. Mustafa çiftlikte en çok kız kardeşi Makbule ile oynuyordu. Bir gün dayısı Mustafa'yı yanına çağırdı. Mustafa, senin bundan sonra en önemli görevin baklı tarlasını kargalardan korumaktır dedi. O günden sonra Mustafa baklı tarlasını kargalardan korumaya başladı. Kız kardeşi Makbule de tarlada ona yardım ediyordu. İkisi kargaları kovalıyor, tarlayı düşmanlardan kurtardık diyerek seviniyorlardı. Kısa bir süre sonra çiftlikte kargalar azaldı. İki kardeş kargalara karşı savaşı kazanmışlardı. Tarlayı kargalardan başarıyla koruyan küçük Mustafa bir gün gelecek ülkesini de düşmanlardan koruyacaktı. Mustafa baklı tarlasının yanına bir kulübe yaptı. İçine de bir ocak ekledi. Böylece aşırı sıcak ve soğuktan korunacak yerleri oldu. Yazın yemek için kavun karpuz yetiştirdi. Kulübede yemekler yapıp kız kardeşlerine ikram etti.
Tarlada bekçilik yaparken bazen canı sıkılıyordu. Bu nedenle ağaçtan bir tambura yaptı. Üstüne teller taktı. Tambura çalarak kız kardeşini eğlendirdi. Bununla da kalmadı, içinde büyük bir çalışma arzusu vardı. Çiftlikte arızalanan arabaları ve aletleri tamir etti. Tavuklar için yeni kümesler yaptı. Her işten anlayan genç bir delikanlı oldu. Çiftlik hayatı güzeldi ama çiftlikte okul ve öğretmen yoktu. Mustafa okuyup büyük bir adam olmak istiyordu. Çiftlik yakınlarında bazı öğretmenlerden özel dersler aldı. Ancak bu dersler onun yetişmesi için çok yetersizdi. Mustafa okula gitmek, mutlaka okumak istiyordu. Selanik'te bir teyzesi vardı. Mustafa Selanik'e döndü. Teyzesinin yanında kalarak okula yeniden gitmeye başladı. Mustafa çiftlikte güçlü kuvvetli bir genç olmuştu. Ata binmeyi, silah kullanmayı, yemek yapmayı, hayvanlarla ilgilenmeyi, ağaç, çiçek, buğday, sebze ve meyve yetiştirmeyi öğrenmişti. Ama okumadan büyük adam olan hiç kimse yoktu. Bu nedenle Mustafa da mutlaka okuyup büyük adam olmak istiyordu. Mehmet Hengirmen kısaltılmıştır. Metni dinlerken devamında neler yaşanabileceğini tahmin ediniz. Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Bu metnin sonrasını sizin tahmin etmeniz istenmiş. Sizler de tahminde bulunup sınıfta arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Birinci etkinlik. Metni bir kez de sessiz okuyunuz. Anlamını bilmediğiniz sözcük ve sözcük gruplarını belirleyip aşağıya listeleyiniz. Bunların anlamlarını içinde geçtikleri cümleleri dikkate alarak tahmin ediniz. Daha sonra sözlüklerinizden bulduğunuz anlamları kelime defterlerinize yazınız. Anlamını bilmediğim sözcük ve sözcük grupları, tahmin ettiğim anlamları. Anlamını bilmediğim sözcük ve sözcük gruplarına yiğit kelimesini yazalım. Yiğit'in sözlük anlamı güçlü ve yürekli, kahraman, alp, mert anlamındadır. Güçlü ve yürekli, kahraman, alp, mert. Diğer bir sözcüğümüz kulübe. Kulübe sözcüğünün sözlük anlamı bir yeri beklemekle, bir yeri beklemekle görevli kimseler için, görevli kimseler için yapılmış küçük barınak. Yapılmış küçük barınak. Diğer bir sözcüğümüz tambura. Tambura. Türk halk müziğinde kullanılan cura, Bulgari, çöyür, bağlama gibi telli ve çalgıçla çalınan çalgıların genel adı. Çalgıların genel adı. Şimdi bunları birer cümlede kullanalım. Yiğit ile ilgili cümlemiz. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Aynı zamanda bu bir atasözü. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Kulübe ile ilgili cümlemiz. Mustafa bakla tarlasının yanına bir kulübe yaptı. Mustafa bakla tarlasının yanına bir kulübe yaptı. Tambura ile ilgili cümlemiz. Tambura çalmayı öğrendim. Tambura çalmayı öğrendim.
İkinci etkinlik. Siz olsaydınız bu metnin hangi bölümünü nasıl resmederdiniz? Arkadaşlarınıza anlatıp yazınız. Bu etkinliği size bırakıyorum sevgili öğrenciler. Sizler bu metni okuduktan sonra istediğiniz, size ilginç gelen bir bölümünü nasıl çizerdiniz? Buraya yazıp arkadaşlarınızla paylaşınız. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki hikaye haritasını okuduğunuz metne uygun olarak doldurunuz. Kahraman, yer, zaman ve olay. Kahraman Mustafa. Yer, Mustafa'nın dayısının çiftliği. Çiftliği. Zaman, Atatürk'ün çocukluk zamanları. Atatürk'ün çocukluk zamanları. Olay, babasının ölümü üzerine maddi sıkıntılar çeken Mustafa ve ailesinin dayısının çiftliğine gitmesi ve çiftlikte yaşadıkları anlatılmaktadır.
Dördüncü etkinlik. Mustafa çiftlik yaşamı boyunca neler öğrendi? Bu bilgiler sonraki yaşamını nasıl etkilemiştir? Düşüncelerinizi yazınız. Mustafa'nın çiftlikte öğrendiklerini metinden hareketle yazalım. Ata binmeyi, silah kullanmayı, yemek yapmayı, hayvanlarla ilgilenmeyi, ağaç, çiçek, ağaç, çiçek, buğday, sebze ve meyve yetiştirmeyi, sebze ve meyve yetiştirmeyi, tamir işlerini, bekçilik yapmayı öğrendi. Her işten anlayan, her işten anlayan genç bir delikanlı oldu. Bu bilgiler ileride onun iyi bir lider olmasını sağlamıştır.
Beşinci etkinlik. Öyküdeki eş ve zıt anlamı olan sözcükleri belirleyiniz. Bunları eş ve zıt anlamlılarıyla listeleyiniz. Metinde geçen eş anlamlı sözcükler: güçlü, eş anlamı kuvvetli, arzu, eş anlamı istek. Metinde geçen zıt anlamlı sözcükler: küçük, zıttı büyük, sıcak, sıcağın zıttı soğuk, metinde geçen zıt anlamlı sözcüklerdir. 6. etkinlik. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Noktalı yerlere gelmesi gereken adları verilenlerin arasından seçip yazınız. Zübeyde Hanım Makbule ve Mustafa'yı alarak nokta nokta gitti. Zübeyde Hanım Makbule ve Mustafa'yı alarak çiftliğe gitti. Çiftliğe. Çiftliğe sözcüğünü kullandık. Diğer cümlemize bakalım. Mustafa nokta nokta çok beğendi. Mustafa çiftliği çok beğendi. Çiftliği. Üçüncü cümlemiz dayısına ait bu nokta nokta çok büyüktü. Dayısına ait bu çiftlik çok büyüktü. Dördüncü cümlemiz Mustafa'dan ayrılmak istemeyen annesi onun nokta nokta kalması gerektiğini söylüyordu. Çiftlikte. Son cümlemiz Mustafa nokta nokta ayrılıp Selanik'teki teyzesinin yanına gitti. Çiftlikten. Çiftlikten. Altıncı etkinlikte 5 cümle verilmişti. 5 tane boşluğu doldurduk. Çiftliğin sözcüğü kullanılmamaktadır. 7. etkinlik. Cümleleri ama, fakat, ancak, veya, ya da sözcüklerinden uygun olanlarıyla tamamlayınız. Maç yapacaktık. Nokta nokta topumuzu bulamadık. Maç yapacaktık fakat topumuzu bulamadık. Fakat.
Beni babam nokta nokta annem alacak. Beni babam ya da annem alacak. Ya da. Adam çok yorulmuştu. Nokta nokta yarışa devam etti. Adam çok yorulmuştu ama yarışa devam etti. Pikniğe gideceklerdi. Nokta nokta yağmur yağmaya başlayınca vazgeçtiler. Pikniğe gideceklerdi. Ancak yağmur yağmaya başlayınca vazgeçtiler. Ancak. Parkta oynayalım. Nokta nokta eve gidelim. Parkta oynayalım veya eve gidelim. Veya. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.